Bir kıssa, bin hisse. Kim hesaba çeksin? Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir gün Hammad bin Seleme Hazretlerine sorar. Ey Hammad, acaba Cenab-ı Hak bizleri affeder mi? O şöyle der. Vallahi kıyamet günü hesabımı anneme babama veya Allah'a vermem hususunda serbest bırakılsam, Rabbime hesap vermeyi tercih ederim. Niçin? Çünkü biliyorum ki Rabbimiz bizlere ana babamızdan daha merhametlidir. Adamın birisi ellerini kaldırır. Allah'ım insanların hepsini affet diye yana yakıla dua edermiş. Allah birisini adamın başına musallat etmiş. Adam ertesi gün ellerini açmış. Allah'ım bütün insanları affet, bu adam hariç demiş. İnsanlar Allah'tan bu denli gafil olup onun emirlerini bu denli ihmal ederken, o kimsenin rızkını kesip başına ateşler yağdırmıyor. İhtimal insanlar anne babalarına bu denli ihanet etseler, bir lahza yüzlerine bakan olmaz. Evet, bütün merhametler ve sevgiler ondandır, ona aittir. Kulun merhameti onun merhameti yanında zerre kalmaz. Allah Resulüne bir kadın sorar. Allah merhametlilerin en merhametlisi değil mi? Evet, bir anne hiçbir zaman evladını ateşe atmaz. Efendimiz Aleyhisselam, doğru söyledin buyurur. Efendimiz elbette ki sözün manasını anlamıştır. Kadın daha merhametli olan hiç atmaz demek istemektedir. Öyleyse insanlar kendilerini kendileri ateşe atarlar. Ateşlerini kendileri götürür, akıbetlerini kendileri mahvederler. Haddi aşan ateşe düşer.